Tövbe nedir? Tövbe bütün hallerin ve makamların aslıdır. Tövbe bina nispetinde bir temel gibidir. Nasıl ki temel olmadığı zaman üzerine bina edilmez, tövbe de insanda olmadığı zaman üzerine yaptığı ameller hepsi boşa gider. Tövbe kendi manası Allah-u Zülcelal'ın sevmediği, istemediği sıfatlardan Allah-u Zülcelal'ın sevdiği, istediği sıfatlara dönmektir. Yalanı bırakıp doğruya gitmek, insanları kandırmayı bırakıp dürüst olmak, bu gibi şeylere yönelmeye tövbe denmektedir. Dolayısıyla bir insan ona düşen herhangi bir hata işlediğinde hangi masiyete düşerse düşsün bir an önce tövbeye sarılması lazımdır. Niye? Ki tövbeye sarılacak, Allah'ın hoşnutsuzluğundan kurtulsun, cehennemin ateşinden kurtulsun, kıyamette o boğazlarına gem vurulacak, ağızlarına gem vurulacak, boğazlarına zincir geçirilecek denilen insanlardan olmamak için tövbeye sarılmamız gerekiyor.